MyCryptoRadio Haber.
İşlem hacmi açısından dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, madenciliğin ciddi şekilde arttığı Kazakistan'la regülasyonların düzenlenmesi ve bölgede bir kripto merkezi oluşturması konusunda anlaşmaya vardığını açıkladı. Orta Asya ülkesinin Finansal Gözlem Kurumu'yla yaptığı anlaşmayla birlikte Binance, ülkedeki dijital varlık piyasasının güçlendirilmesi ve geliştirilmesi için çalışmalarda bulunacak. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu popüler televizyon yıldızı Kim Kardashian'a sosyal medya üzerinden yasa dışı kripto menkul kıymet reklamı yaptığı gerekçesiyle para cezası kesti. Söz konusu açıklamada promosyon için aldığı ödemeyi yetkili kurumlarla paylaşmadan Ethereum Max tarafından sunulan ve satılan bir kripto varlık menkul kıymetini sosyal medyada lanse ettiği için suçlanan Kardashian, bir nokta yirmi altı milyon dolarlık para cezasını ise ödemeyi kabul etti. A B D Adalet Bakanlığı iflas eden kripto para platformu Celsius Network'ün devam eden operasyonları için ödeme yapmak üzere stablecoin varlıklarını satma planına itiraz etti. A B D Adalet Bakanlığı Mütevelli Heyet Üyesi William Harrington, Celsius'un talebinin kabul edilmez olduğuna dair yaptığı açıklamasında talepler erkendir ve bağımsız inceleme raporu dosyalanana kadar reddedilmelidir. Para çekme veya stablecoin satma hamlesinden önce borçluların kripto para varlıklarının kapsamlı bir şekilde araştırılması gerekmektedir, dedi. iki bin yirmi bir yılında Çin'in kripto para madenciliğini ülkede tamamen yasaklamasıyla birlikte bu iş kolunun ciddi büyüme kaydettiği iki ülke Rusya ve Kazakistan arasında yeni bir elektrik anlaşması yapılacak. Rus medyasından R B C'nin haberine göre iki ülke hükümetleri şu anki enerji sistemleri konusundaki anlaşmalarında değişime gidecekler ve Rusya Kazakistan'a kripto para madenciliğinin ihtiyacı olan elektriği sağlayacak. Bunun için hükümetler ve şirketler arasında özel sözleşmeler de imzalanacak. Kripto para yatırımlarıyla bilinen dolar milyarderi girişimci Chamath Palihapitiya son katıldığı podcast'inde piyasaların artık haberleri fiyatladığını ve gerçeklere dönüş zamanının geldiğini belirtti. Chamath ayrıca artık yaptığımız yatırımların meyvelerini, ürünlerini toplamaya başlayacağımız zamanların geldiğini belirten işaretler alıyorum. Bence piyasalar haberleri sindirme konusunda iyi iş çıkardılar. Fed işler karıştığı zaman her zaman son alıcı olarak devreye girer. Dolayısıyla gerçek arz talep dengesi devre dışı kalır. Ben bugün dibin şu anki seviyeden yüzde üç ila yüzde beş civarında altta olduğunu düşünüyorum. Dip seviyeye çok yakınız, dedi. on iki Haziran'da platformda çekim işlemlerini askıya alan Celsius'un C E O'su Alex Mashinsky ile ilgili çok ciddi bir iddia ortaya atıldı ve Mashinsky'ın şirketin hesapları dondurmasından birkaç hafta önce sistemden on milyon dolar çektiği belirtildi. Mashinsky'ın sözcülüğünü yapan bir kişi ise Financial Times'a verdiği demeçte Sayın Mashinsky, Mayıs ayı ortalarında Celsius'taki toplam varlığının bir bölümünü çekmiştir. Bu çekimin sebebi bazı federal vergilerin ödenmesi amaçlıdır. Kendisi bu çekimden önceki dokuz ayda zaten bu meblağa yakın bir şekilde yatırma işlemleri de yapmıştır. Mashinsky yeniden yapılandırma çalışmalarına destek olmaya ve toplulukla bu konuda birlikte hareket etmeye devam edecektir, dedi.
Attığı tweetler ve verdiği röportajlarla gündemde kalmayı başaran Zengin Baba Fakir Baba kitabının yazarı olan Robert Kiyosaki, iki milyonluk Twitter hesabından yine Bitcoin alım önerisinde bulundu. Kişisel hesabından paylaştığı tweette bu bir alım fırsatıdır. Eğer Fed faiz oranlarını artırmaya devam ederse A B D doları daha da güçlenecek ve bu durum altın, gümüş ve Bitcoin'deki fiyatları daha da aşağıya çekecek. Daha fazla alın, Fed karar değiştirdiğinde ve İngiltere gibi faiz oranlarını düşürmeye başladığında diğerleri ağlarken siz sonunda gülüyor olacaksınız. Kendinize iyi bakın dedi. Dünyanın en büyük yatırım bankalarından olan İsviçreli Credit Suisse ve Alman Deutsche Bank hisselerindeki büyük düşüş finans çevrelerinde endişeyle takip ediliyor. İddialar iki bankanın durumunun iki bin sekiz ila iki bin dokuz yılları arasında finansal krizden de kötü durumda olduğu yönündeyken Finansal Times'tansa önemli bir iddia geldi. Finansal paylaştığı iddiada Credit Suisse yöneticilerinin hafta sonunu müşterilerine bir kriz olmadığını açıklayarak geçirdiklerini belirtti. Gazeteye konuşan ve ismi açıklanmayan bir yönetici ise bankanın daha fazla sermaye toplamak için müşterilerle temasa geçtiği iddialarını yalanladı. Uzmanlar hem Credit Suisse hem de Deutsche Bank'ın Lehman Brothers seviyesinde olduklarını belirtirlerken A B D Merkez Bankası'nın da bugün yapacağı kapalı toplantıdaki önemli gündem maddelerinden birinin bu iki bankanın son durumu olacağını belirtti. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira elli dört kuruştan alıcı bulurken euro ise on sekiz lira yirmi üç kuruş seviyelerinde. Gram altın bin altı lira, çeyrek altın bin altı yüz elli beş lira, yarım altın üç bin üç yüz on beş lira ve tam altın ise altı bin altı yüz lira. Gümüşün gramı on iki lira on yedi kuruş, Brent petrol seksen sekiz dolar otuz dokuz sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.